Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Murder Mystery ikide coşuyoruz arkadaşlar. Evet, adı üstünde coşuyoruz bildiğiniz arkadaşlar. Murder Mystery ikide coşmaya çalışın arkadaşlar. Ben bu arada şöyle söyleyeyim size. Ee, yakında yeni bir video gelecek. Ee, story de gelecek. Yani Piggy çekebilirim. Piggy gelecek hatta ama ekiple çekmek istiyorum. Ben çünkü tek başıma oynayınca yabancılar oluyor. Mesela biz eskiden biliyorsunuz Murder Mystery'de üç dört kişi oluyorduk. Yani şurayı komple dolduruyorduk. Yani şu an ekip bildiğiniz batmış durumda arkadaşlar. Ekip ekip kalmadı. Ya ben de şimdi kanalı aktif tutmaya çalışacağım. Ya bilmiyorum neler olacak arkadaşlar. Bu da karakterde bir şey olmamış gibi dans ediyor. Oğlum dans etme lan, dans etme, yoruldun. Sabahtan akşama kadar dans ediyor arkadaşlar. Horon tepiyoruz burada. Evet. Arkadaşlar. Bu ne oğlum? Kola mı? Bu su galiba. Bir tane bir, bir tane su alabilirim. Bu çok küçük oğlum. Bunun içine ben hiçbir şey koyamam ki. Ya şöyle baksam bir üç dört tane şey koyarız. Başka bir şey koyamayız yani. Bu arada arkadaşlar oyunda gelen kişilere göre şöyle bakıyorum. Ee, şu kıza bir daha bakacağım. Ayşe'ninki versen acaba bana bir şey verebilir mi? Bilmiyorum, bir bakacağım. Tekrar dandik dandik işler yapıyorum. Ya bu arada arkadaşlar Murder Mystery'nin en sevdiğim modu e, Cadılar Bayramı, yani az kaldı Halloween'a. Cadılar Bayramı yani sonbaharda çok az kaldığı için çok mutluyum. Murder Mystery değişecek arkadaşlar. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Ee, heyecanlı olmamın sebebi de yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Orada map değişiyor. Güzel mapler geliyor. Temiz yani. Eğlenceli oluyor. Nasıl anlatabilirim size? Evet şimdi. Arkadaşlar bu arada para biriktiriyorum. Ee, kutu açma videosu da gelebilir. Evet. Bekliyoruz. Klasik. Bu arada arkadaşlar şimdi abi neden hiç videolarını kesmiyorsun? Arkadaşlar kesmekle uğraşmıyorum ben. Temiz direkt video yani şey tık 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 her şey açık yani. Lan Korblox'um var diyecektim de yokmuş lan. Korktum oğlum, Korblox olsaydı lan oha. Aha Şerif. Hadi bakayım. Şimdi bak abi ben burada murder kim bak. Murder kim murder kim. Bak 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 hayır hayır git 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 yapma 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 yapma. Ben her zaman en güvenli yerimde bekleyeceğim. Artık birisi öldü.
Öf abi temiz win yani. Abi çok belli ediyorum. Bari kapat elindeki silahı kapat ya. Bari elindeki silahı kapatın oğlum ya. Bu kadar da olmaz yemin ediyorum ha. Şey yapsın yani bari silah şey bıçağı gösteriyor ya, adam kesiyor sonra indirsin cebine yani. Belli ediyorsun. Oo, işi. Ya şunlara yeni bir map gelse, şuraya dört tane map seçme gelse çok güzel olmaz mı? Ya bak ya, bacaksız yemin ediyorum, bacağı yok küçücük ya. Kardeşim. Arkadaşlar coşuyoruz ya. Coşuyoruz bak, daha ilk elden şey mör, şey aldık ya şey. Aa, başlıyoruz başlıyoruz aa, sonunda. <clears throat> Bu A F K galiba. Bunu hemen keseyim abi. A F K galiba. Hayır, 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 hayır. Oo, şimdi bak bu şeriften nasıl kaçabilirim söyleyeyim bak. Bak bak bak. Helal be. Şimdi dur bak. Bunu keserim. Tamam. Şimdi camper yazım yazamazlar inşallah. Bak şimdi bak. Bak mal. <gasps> Silah almış, silah almış, silah almış. Vallahi silah almış. Vallahi bu. Bu mu aldı? Yok bu değil, bu değil, bu değil. Ama oradan beni arkalamaya çalışacak. Yoksa ben o mu beni arkalamaya çalışacak? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şu ghost'un da olmasını bekleyeceğim. Abi bir tek o kaldı değil mi? Ya ölürsem vallahi çok üzülürüm bu arada. Ama o nerede? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Hile mi lan o? Hile mi lan? Vallahi hile var. Nereden?
Abi kolaydı. Ciddiyim bu arada Ezvin yani. Arkadaşlar bak. İlk birinci elden şerif olduk. İkinci elde de murder olduk. Helal be. Coşuyoruz bugün bak abi alıyorsun de. Kral geri döndü. Hadi bak. Herkesi kesin buradaki biliyor musun? Abi kolaydı. Vallahi kolaydı bak. Yani şey. Kolay. Rahat, relax. Rahat, relax yani. <clears throat> Şu şerif ama dayanamadı. Abicim bak ghost kullandım orada. Aradan sıvıştım arkasından. O orada şey benim oradan sağdan çıkacağım zannettim. Yok. Önüme çıktı. Direkt kestim abi. <clears throat> Innocent. Klasik artık bunlardan murder çıkarsa yani şey helal olsun. Şu, ee, şu Emilyar'dan kork. Abi. Ya bak. <gasps> O! O içimden geçti. Biri. Şerif'in silahını almış böyle. Geliyor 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 geliyor. Geç. <gasps> Ya. Çok komik oldu. O böyle, <gasps> böyle oldu. Helal be. Aa, ya bu şerif de vallahi abi. Ee, biz bunun biz bunu ya pili. Camper usta. Vallahi camper. Ne yapmaya çalışıyorum? Oğlum burada ne olmuş ya? Abi korktum. Lan adam arkamda. Mobil, mobil. Net mobil. Ya adam arkamda kör ya. Yemin ediyorum kör ya. Kör. Al. Abicim. Ne kadar saçma bir oyundu ya. Dünyanın en saçma oyunlarından birisi. Evet. Ya bu da benim gibi işte pro abi. Kabul etmez tabii ki. Eğlencesine koyuyorum bu arada arkadaşlar. Yakında ben de bir Robux çekip E, şunlar, şundan alabilirim. Veya bu bitince hani her zamanki şeyimiz var ya, onlardan alabilirim. Legendary veya Godly yine. Ama Godly çıkarsa çok iyi olur. Bakalım arkadaşlar, bir tane kutu açacağım. İnşallah Godly çıkar veya Legendary Splash çıkarsa da güzel olur. Bir tane Splash vereceğim ama bir tanesini asla vermem. Çünkü bu, bu benim şu an taktığım Splash'ta benim çok anım var. Hiç hatırlamıyorum bu Ice Wing'i kimden aldım, Splash'ı kimden aldım hiç hatırlamıyorum. Adam içeride kaldı. Adam öldü. Nasıl çıkıyorduk lan buraya? Hatırlamaya çalışıyorum bak. Şöyle bir şey yapıyorduk bak. Şuradan. O nasıl oluyor lan? Bir şey. Yanar dönerli biri. Yanar dönerli biri bak. Yanar dönerli biri. Yemin ediyorum. Bu ne lan? Bu mu? Şu yanarak ölme sesi çok kötü. Şerif değil mi bu? Peki. La Şerif kim oğlum? Şerif kim lan? Katil ya. Şu an adamın keyfini bekliyoruz. Ya adama top atıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Bu kaç para lan? Uy! La abi adamı kesti, ben nasıl ölüyorum ya? Yemin ediyorum abi. Artık umarım başka eski şeyi kalmamış bak. Asla eski şeyi kalmamış. Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayalım. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim size, efsanevi bir e, video olacak. Son bir tur bakalım, belki Şerif Merif alırız, belki Hero alırız. Bilmiyorum.
Ya bilmiyorum şimdi ne olacak. Evet. Arkadaşlar, Murder'lar bu arada arada sırada bazen hile yapıyorlar. Hile yaptıklarını bildiğim için zaten hiç uğraşmıyorum. Ee, bu arada o şu adam galiba değil mi? Bakayım. Ya bak bunun. Ha, bitti. Sonunda. <clears throat> Murder mı kazanmış? Ha, Innocent kazanmış. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir şimdi son bir el. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar artık videoya girişimi şöyle yapacağım. Ee, neyse ben bir sonraki videoda anlarsınız arkadaşlar girişi zaten. Ee, isterseniz bir spoiler vereyim. Herkese merhaba, ben Hasan. Bugün Roblox'ta efsane bir oyun oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle gireceğim. Normalde böyle giriyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Çok yani şey artık sıktı beni. Karar aldım. Böyle bir giriş yapmayı. Ya geç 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 geç. Kesin klavyenin sesini. Klavye. Bak. Mouse kırıyorum. Kesinlikle mouse kırıyorum. Kim banka açtı lan? Lan! Beleş yine abi. Beleş. O zaman bir tur daha oynayalım, bu tur sayılmaz. Evet. Oyundan çıkmış. Tabi çıkarsın. Bu Elmi bu ne biçim bir isim lan? Tipe bak tipe, tövbe tövbe. La o korktum oğlum. Otel otel. Oteli seçin. Bu arada bazıları benim e, demiş ki abi işte video girişleri çok şey e, bunaltıcı. <laughs> Evet böyle gireceğim. Herkese merhaba, ben Hasan. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz. Böyle girmeyi düşünüyorum yani. Bir sonraki videoda öyle girerim büyük ihtimal. Ooo Şerif. Arkadaşlar kulaklık takanlara bir saygı duruşu. <laughs> Bağırışıyor. Bak arkalarda dolaşacağım da. Çok yakınsın. Çok yakınsın bro.
Ya kolsuzum yemin ediyorum. Oo. Arkadaşlar kolsuzum ha. Kolsuzum ya. Vallahi birazcık fail oldu ama. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.